Kar yağışı dünden bu yana mega kent İstanbul'da etkili oldu. Neredeyse 2 yıldır hasrettik bu görüntüyü aslında. İyi de oldu özellikle kuraklık riski taşıyan barajlar açısından ve tabii çocuklar için karın tadını doya doya çıkardılar. Yüz yüze eğitimden, özür diliyorum, online eğitimden fırsat buldukça tabii ders aralarında. İzleyeceksiniz zaten bülten içinde. Ne var ki sürücüler cephesinde de çile ve öfke vardı. Trafik özellikle sabah saatlerinde kabus gibiydi. Sadece ana yollar değil, ara sokaklarda da durum farksızdı. Sürücüler çok zor anlar yaşadı. Kazalar, kayarak düşenler, işte İstanbul'un karla imtihanından bugünün öne çıkan görüntüleri. ATV Haber başladı.
Araçlar çok zor anlar yaşıyor. Şu anda bir araç pati çekiyor. Bakın vatandaşlar diğer araçlara çarpmasını engellemeye çalışıyor.
Kazalar, kayanlar ve korkunç trafik. Beyaz örtü İstanbul'a kabus gibi çöktü.
Şu anda işe yürüyerek mi gidiyorsunuz?
Yürüyerek gidiyorum abi, ne yapacağım başka? Ayağıma bak ya.
Araçla çıkamadınız.
Çünkü abicim bütün araçlar yukarıda bekliyor. İtfaiye aradık, o da gelemedi.
Özellikle yokuş zeminler son derece tehlikeli. Adeta jilet gibi kayıyor. İşte bakın bir araç buradan iniyordu. Kontrolünü kaybetti. Hızlı şekilde geldi ve duvara çarptı. Şu anda askıda kalmış durumda. Büyük hasar var ancak her şeye rağmen aracın şoförü şanslı sayılır. Zira oraya çarpmayıp buradan gitseydi uçacaktı.
Kaldırıma yanaşarak gelmeye çalıştım ama olmadı. Kaydı. Kayınca da bu refüje çıkmak zorunda kaldık.
Mega kentte sabah saatlerinde başlayarak etkili olan kar yağışı özellikle ara sokaklar ve yokuşlarda çok zor anlar yaşattı. Ana yollarda ise trafik Arap saçına döndü.
Şu anda sabah saat 8 ve İstanbulluların karla imtihanı başladı. Sadece ara sokaklarda da değil, ana yollarda da trafik durma noktasına geldi.
Yolun açılmasını bekliyorum şu an. Hani kar küreme geçsin diye bekliyorum.
Yolda kalan araçlardan bir tanesi de bir taksi. İçinde hasta var ve hastaneye yetişmeye çalışıyorlar. Ancak gördüğünüz gibi yavaş yavaş ilerliyor. Araç kayıyor, çocuklar da var ve taksici hasta yolcularını hastaneye yetiştirmeye çalışıyor şu anda. Durum nedir? Gidemiyorsunuz.
Şu anda gidemiyoruz.
Yolcular kaldı.
Yani sıkıntı.
Tuzlama çalışmaları eksik kalınca kazalar da ardı ardına geldi.
Lan vurma lan, lan vurma lan, lan lan lan. Oo.
Yollar çok yoğun. İnşallah yolda kalmam.
Ne kadar zamandır yoldasınız?
Yaklaşık bir saattir.
Kaydı, duramadık, çarptık.
Nereye çarptınız?
Öndeki taksiye çarptım.
Kağıthane'de kayarak düşen bir vatandaşa arkadan gelen araç hızla çarptı. Yaralanan vatandaş hastaneye kaldırıldı.
Esenler'de ise kar manzarası çekmek için 5 katlı binanın çatısına çıkan İstanbullu yürekleri ağza getirdi. Kayıp düşse ölmesi işten bile değildi.
Sence adamı var.
Ekipler gün boyunca karlı ve buzlu yolları açmaya çalıştı.
Sabah saatlerinde ve gün içinde yolların durumu buydu.